Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisi adeta ülkenin gündem konularından biri oldu. Şakir Paşa ve ailesinin birbirinden ünlü üyeleri sanat dolu yaşamları yanında başlarına gelen skandallar ile de dikkat çekiyor. Bu anlamda, Şakir Paşa'nın ağabeyi Ahmet Cevat Paşa'nın sadrazamlık görevinden alındıktan sonra erken sayılabilecek bir yaşta ölümü, Şakir Paşa'nın varını yoğunu yatırdığı Selanik Oteli'nin Balkan Savaşı'nda yıkılması, Cevat Şakir'in mahiyeti tam olarak anlaşılamayan bir nedenle babası Şakir Paşa'yı vurarak öldürmesi, Şakir Paşa'nın kızı Aliye Berger'in kıskançlık uğruna bir başka kadını yaralaması gibi olaylar ise Şakir Paşa ailesinin laneti olarak adlandırılıyor. Hatta ailenin yaşadığı Büyükada'daki köşkte bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkan yangında yanarak yıkılmış ve yerine çok katlı bir bina yapılmıştır. Tarihteki bu önemli olaylarla sarsılan Şakir Paşa ailesinin merak edilen öyküsünü bizlerle buluşturan Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar isimli dizinin ilk üç bölümü seyirci ile buluşurken, dizinin kısa yayın hayatında, önce çekimlerin yapıldığı köşk ve dizi dekorları çıkan yangında tamamen küle döndü. Bu da yetmezmiş gibi yangının ardından RTÜK tarafından yapılan toplantıda diziye yüzde üç para cezası verildi. Şimdi bu yaşananlar, Şakir Paşa ailesinin laneti sürüyor mu sorusunu akıllara getirdi. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Konuya dair yorum, düşünce ve yanıtlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.